Amenu, Muhammed'im şu kullarıma, iman eden kullarıma söyle, yukimussala, namazlarını kılsınlar. Muhammed'im söyle iman eden kullarıma namazdan kaçmasınlar. Ya Resulallah, en faziletli amel hangisidir sorulduğunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en faziletli namaz vaktinde kılınan beş vakit namazdır. Kulun ilk hesaba çekileceği ibadet namazdır. Namaz kabirde nurdur, kabirde sürurdur, kabirde dosttur, kabirde arkadaştır namaz. Sakın namazını eda etmeden varma musallaya. Sakın ölme ben Müslüman. Namazını kılmadan mezara girme Müslüman. Kul ya ibadiyellezine amenu yukimus salâ. Muhammed'im de ki, o iman eden kullarıma anlat de ki namazlarını kılsınlar. Peki mezara girdiğimizde Rabbim Celle Celaluhu o melekler bize sorduğunda kul neden namaz kılmadın derse ne diyeceksiniz? Neden namaz kılmadın? Allah'ım on beşinde çocuktum kılmadım. Yirmisinde gençtim, fırtınalar eserdi beynimde başımda kılmadım. Otuzunda daha erken dedim. Kırkında Rabbim işim aşım var dedim. Ellisinde babam ölmüştü. Birazcık niyetlendim, meylettim ama kılamadım. Altmışına geldim. Şekerim, kolesterolüm, tansiyonum, hastalığım çıktı. Şu hastalıklardan kurtulayım, tövbe ederim, kılarım dedim. Yetmişine geldim. Ey yaşlandım. Artık efendi belimi doğrultamıyorum, dizimi bükemiyorum. Ey seksene geldiğimde niye namaz kılmadın dediklerinde soracak cevabım bile olmadı. Yapmayın Allah aşkına, yapmayın. Allah buyuruyor ki Muhammed'im söyle kullarıma namazlarını kılsınlar. Allah kitabı keriminde namazları vakitlere serpiştirdiğini beyan buyuruyor. Beş vakit namazı vakitlere serpiştirilmiş. Ama bu beş vakit namaz içerisinde özellikle iki vakit vardır ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kim iki serinlik namazına devam ederse mutlaka cennete girer. Kim bu iki serinlik namazına devam ederse asla cehenneme girmez. Bu iki serinlik namazı hangisidir ya Resulallah? Sabah namazı ve ikindi namazı.
Sabah ve ikindi namazı şahitlendirilmiş namazdır. Meleklerin şehadetleriyle kılınan namazdır. Sabah namazında melekler görevde değişimi yaparlar. Bir de ikindi namazında yaparlar. Sabah namazında gece melekleri gider, gündüz melekleri gelir. İkindi namazında ise gündüz melekleri gider, gece melekleri nöbeti devralırlar. Her şeyi bilen Allah o görevi devrettikten sonra semaya yükselen meleklere sorar. Ey meleklerim, kullarım ne yapıyorlardı? Ya Rab, gittik namaz kılıyorlar, geldik namaz kılıyorlar. İşte bu beş vakit namaz içerisinde özellikle ikindi namazı, salatul vusta diyor İslam buna, Kur'an buna, orta namaz, orta. Sabah namazı zordur çünkü uykunun tatlı olduğu vakit. İkindi namazı zordur çünkü alışverişin efendi koyu olduğu, işin aşın biteceği, akşama döneceğin, eve gideceğin, hesapları kapatacağın, kasayı sayacağın o an zor andır. Meşgalenin fazla olduğu andır. İşte o anda kasayı da masayı da bir kenara koyup ey Rabbim senin emrin başım gözüm üstüne deyip de huzura koşmanın adı ikindi namazı.